Merhaba, iyi günler. Bugün cebirsel ifadeler konusunun üçüncü kısmını işleyeceğiz. Hemen konumuzun içeriğine bakıyoruz. Konumuzda cebirsel ifadeleri modellemeyi, toplama, çıkarma ve çarpma işleminde modeli nasıl gösterileceğini işleyeceğiz. Hemen cebirsel ifadeyi nasıl modelleneceğine bakalım. üç x cebirsel ifadesini modelle göstermemizi istiyor. Size bu konuyu anla işlerken daima bir model verecektir. Biz de x'i yeşil bir dikdörtgenle modellemişiz. O zaman üç x için ne yapmamız gerekiyor? üç adet yeşil dikdörtgen çizmemiz gerekiyor. Siz derslerinizde öğretmenleriniz burada gördüğünüz gibi cebirsel ifadeyi modelleyeceğiniz kılavuzları verecektir. Mesela burada y'ye yeşil dikdörtgen, bir içinde bir mor dikdörtgen kullanmamızı istiyor. Ne yapacağız? Y, dört y için ne yapmam lazım? dört adet y lazım. Yeşil. iki için de iki tane bir lazım. Bu şekilde modelleyebiliriz. Ha, derste öğretmeniniz x için boş kutu, eksi x için çizgili boş çizgili kutu yapabilir. Ona göre yaparsınız. Hemen bir sonraki örneğimize bakıyoruz. Burada x'i yeşille üç x olduğu için üç adet, eksi üçü mavi ile gösterdik. Bakın biz ne yaptık? Bundan sonra da böyle kullanacağız. Artıları mor, eksi birleri mavi olarak kullanacağım. üç adet de eksi koyuyorum ve modellemiş oluyoruz. Size dört adet soru soracağım. beş saniye sonra cevapları vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz. Süreniz başlamıştır. Evet, hızlıca cevapları veriyorum. Süreniz doldu. Kontrol edebilirsiniz. Videoyu durdurup biz devam ediyoruz. Şimdi toplama işlemini nasıl yapacağız? Az önce öğrendiklerinizi anladıysanız önce birinci gördüğünüz iki x artı üçü modelle gösteriyoruz. iki tane x, üç tane bir. Sonra ikinci kısmı gösteriyoruz. üç tane x, iki tane bir. Kaç tane oldu x'lerimiz? bir, iki, üç, dört, beş tane. Mor kutularımızda beş adet oldu. Cevabımız da beş x artı beş olarak çıkıyor. İkinci örneğimize geçiyoruz. Bu sefer eksi bir de kullanacağım. dört x eksi ikiyi gösteriyorum. Eksi iki tane. iki x artı dördü burada gösteriyorum. Şimdi geldi bunları düzenlemeye. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yeşil. Bakın eksi birlerden bir tanesi artı birlerden birini götürecek. Bu eksi bir de bu artı biri götürünce ne kaldı? iki tane artı kaldı. Bu da cevabı altı x artı iki olarak verir.
Çıkarma işlemine bakalım. Çıkarma işleminde temel kural şu. İkinci yani üç x artı ikiyi ters şekilde modelleyeceğiz. İşaretlerin tersini alacağız. Hemen birinciyi modelliyoruz. Bunda değişiklik yok. iki x artı üçü modelle gösteriyorum. iki x artı üç. Geçiyorum. İkinciyi ne yapacaktık? Ters modelleyecektik. Hemen artı üç x olduğu için ne yapıyorum? Eksi üç x olarak modelliyorum. Artı ikiyi de eksi iki olarak modelledim. Sonrası az önce yaptığımız gibi. Artı x eksi x'i götürdü. Artı x bu eksi x'i göster götürdü. Ne kaldı? Bir tane x. Morlar artı bir eksi biri götürdü. Artı bir eksi biri götürdü. Ne kaldı? Eksi x ve artı bir. Cevabımız ne oluyor? Eksi x artı bir. Bunu yapalım hemen. dört x eksi ikiyi gösteriyorum. dört tane x, iki tane eksi. Çıkarma işlemi olduğu için ikiyi ters modelleyeceğiz. iki tane eksi artı dörttü ama biz eksi dört yazıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yine birbirine götürüyorlar. iki tane artı x, iki tane eksi x'i götürdü. Ne kaldı? iki tane artı, altı tane de eksi bir. Cevabımızda ne çıkıyor? iki x eksi altı çıkıyor. Evet, dört adet örnek yaptık toplama ve çıkarmada. Birer tane de size soruyorum. Yine videoyu durdurabilirsiniz. beş saniye sonra cevapları vereceğim. Süreniz başladı. Evet, bir, bir cevapları bulmadıysanız durdurun. Cevapları vereceğim ve geçeceğim. Bu toplama işlemiydi. Bu da çıkarma işleminin cevabı. Evet, şimdi de doğal sayı ile çarpılan bir cebirsel ifadeyi nasıl modelleyeceğimizi öğreneceğiz. İlk örneğimizle başlayalım bu taraftakiyle. Bunu yaparken önce şu şekilde çizgiler çiziyorsunuz. Bir tarafına say, doğal sayımızı, bir tarafına cebirsel ifademizi yazıyoruz. Bu doğal sayımız kaçar adet çizeceğimizi gösteriyor. İlk olarak x'ten dört adet çiziyoruz. Yani yeşil olanlardan dört adet çiziyoruz. Bu hizaya. Bu bize kaç adet çizeceğimizi gösteriyor. Sonra da birden, yani mor olan artı birden dört adet çiziyoruz. Ve cevabımız ne oluyor? Bakın. Bu da bize cevap veriyor. Bu cebirsel ifade ne anlatıyor bize? dört tane x, dört tane artı bir. Cevabımız dört x artı dört. Zaten işlemi hatırlarsanız ne yapıyorduk? Dağıtarak çözüyorduk. dört tane x, dört x, dört kere bir, dört. Cevabımız da doğru çıkmış oluyor. İkinci örneğimize bakalım. Yine ne yapıyoruz? Çizgilerimizi çiziyoruz. Bir tarafa ikiyi, bir tarafa cebirsel ifadeyi yazıyoruz. Cebirsel ifade iki x'ti. Ben x, x ve eksi bir olarak yazdım. Çünkü x, x ne yapar zaten?
iki x yapar. Bir şey fark etmiyor. Ama daha iyi anlayasınız diye yaptım. Buraya ne yapacağız? iki adet diyor. X çiziyorum. Sonra bunun içinde iki adet x çiziyorum. Burada ne yapacağız sonra da? İkişer adet, iki adet eksi bir çizeceğiz. Ve cevabımızı bulmuş olacağız. Cevabımız ne çıkıyor bakıyorum. dört tane x, iki tane eksi. dört x eksi iki. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi size iki adet soru soruyorum. beş saniye süreniz var. Süreniz başlamıştır. Cevapları bulmadıysanız videoyu durdurun. Ben cevapları veriyorum. Ne yaptık? üç ve x eksi iki çizdik. üç tane x. Eksi iki için ikişer eksi bir, eksi bir. Yani toplam eksi iki yaptı. Cevabımız da üç x eksi altı. Bakın bunu ayırmamıştım ben burada. Siz de ayırmayabilirsiniz. Eksi bir, eksi bir yaptıysanız da doğrudur. Diğerinin cevabına bakıyoruz. Bakın x, x, x olarak ayırdım ama doğal sayıyı ayırmadım. Siz de yine ama bunu bir, bir de ayırarak yapabilirsiniz burayı. Ne olur? dört tane bir, dört tane bir, dört tane x, dört tane x, dört tane x. Cevabımız ne oluyor? Toplam on iki tane x, dört tane sekiz. Dağıtarak da tekrar deneyebilirsiniz. Doğru yapıp yapmadığınızı. Evet, konumuz burada bitti. Umarım anlamışsınızdır. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Sayfamıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi bir garip matematikçi nokta com, Facebook sayfamız, Twitter adresimiz ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.